Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu açıyoruz. Evet, şimdi açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. En istediklerim secret olan, yani sürpriz olan, e, bu mor olan ve şu pembe olan. O. Açıyorum. Şey. Evet, cırt yapma yeri var. Cırt. Ha, cırt yapma yerini açtım bile. Ee, ay. Ay, arkadaşlar. Neyse, derinden bakmayalım, sürpriz olsun. Ay, açamıyorum, tamam. Oo, açamıyorum.
İstersen annen yardımcı olsun.
Bir dakika, açma yeri var mı belki?
Açabilirsin bence.
Hı, hı, açtım.
Ha. Ha.
Bir dakika, önce siz bakın.
Ay, Simay. <laughs> Ne? Ne çıktı?
Arkadaşlar secret olan çıktı.
Özel çıktı Simay.
Özel olan çıktı arkadaşlar. Şuna bakın, çok tatlı. Tüy döküyor. Aa, çok tatlı bir şey bu. Ve şöyle göstereyim. Gösterdim alın, ne yapıyorsun?
Bir yakından bakalım. Vay, bu ne ya? Ko-
<laughs>
Yoksa bu korkunç olan mı Simay?
Hiç korkunç değil bence. Çok tatlı, evet.
Değil değil mi? Hmm, iyi, güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun.
Okey.
Umarım sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.